Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Niş taşı university kasa. Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış. Bana hoş bakarsın, söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'e piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya, Calvin Klein Bonnet. Manita latin saçı platin, gel beni kontrol et. Kapladım vücut tatu, sigarayı pafladım sağ botu. Siz benim Türkçe rapinin tapu. Karadım avukatımı. Hazırlar savunmamızı, sevmem soru sorulmasını. Çok bekledin düşmemi ama kestim bol sıfır faturasını.
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9 ay İstanbul, 3 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul, 9 Bodrum'da, kekem neredesin oradan aldıralım. Hadi cıstak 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 manitalar ıslak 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 uf.
Hadi cıstak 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 manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört EA7, yanımda PRA7. Sorun yok hadi çal iki kelam edip. Hatam Bella Hadid etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yara yedi. Vazgeçtim bebek anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Geliyor puşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip sen de bir sigara yaksan.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir dız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Düğün çembelek oynarız, ben de kafam olursa oynarım. Aşkım gelinlerde bir çeyrek takayım, baldızı bala bandırayım. Rap müzik değil pop yapıyorum, yani çupa çupa kop kop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum, bunlar insan değil yani şok kalıyorum. Dakik Dilaver Ayşe, hayran bana Dilaver Ayşe. Çalıntı motor kasınmış saşe, pat küt yok var artık kaşe. Attım göbek sanki ben Roman, pis burun şutum. Like'arda duran memur sever, yok ki koşturan. Bizde boş duran var mı durduran? Rap müzik değil pop yapıyorum, yani çupa çupa kop kop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum, bunlar insan değil yani şok kalıyorum. Gece piyasa araç onda, aldım sarışın hayat Onda Cefret baba kafam hep bomba. Hatun çok ama kafam onda. Taktım belekte Cartier, esmerler giyerler jartiyer. Richler tik tak vakit dar diyen olursa var diyorum nakdim. Ama yok vaktim. Peşimde para five, sol kolda durur yeni saatim. Yaptım santim santim. Hiç oynamadı terazim. En güzel sarışını ama çıktı gratis canavarı. Sağından öldüm, sana öldüm. Sonra oldum kokina canavarı. Ayşe Fatma Hayriye, Maya Vardiya, Balenciaga yanda Cartier. Sana aldım aşkım ver diye. Rap müzik değil pop yapıyorum. Pop, pop, pop yapıyorum. Ortamlardayım hep şok kalıyorum. Çok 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 kalıyorum. Gece piyasa araç onda. Aldım sarışın hayat onda. Cefret baba kafam hep bomba. Hatun çok ama kafam onda. Tarık kaydı bitir.
Müziğin kontrolünü eline almaya hazır mısın? Kesintisiz müzik çalma özelliği sayesinde en sevdiğin çalma listelerini ve albümlerini ard arda dinle. Spotify Premium'la istediğin gibi dinleyebilirsin. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Aksi bu ne oğlum? Piyasayı kaptım soktum anahtarını. Vallahi yedim çoğunun bebeğim şu an ufacık bir işim var. Rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Oynarım sizde top gibi. Hatun istedi vermedim ilgimi. Sakin kenarlar sıfır ben hırsız biri. Halledeceğim boş yapma. Bunları yapmam aldı 5 dakika. Flowlar oldu bak tiki taka. Ekibim kaldıramaz iş şaka. Geçiyorlar. Bak anne beni dinliyorlar. Yukarıdan torpilim var ama genelde insanlar yetenek diyorlar. Susarım konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam o harbiden. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıra. Ben konuşur 9 milimetre. Sizinle takılamam o harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Çok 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 hızlıydım artık yoruldum. Benim sana kuruldu. O hatun peşinden koşayım. Koşmak istesem yarış olurdu. Abicim tamam sakin ol. Bak harbiden yanlış anladın.
Ara üstümü hiçbir şey bulamazsın, çünkü ben hepsini sakladım. Eskisi değilim, daha iyiyim. Müziğimi rahat edeyim. Herkese selamun aleyküm, ben Ako, piyasanızın yeni sahibi. Unutmam hiçbir şey, tutarım kin. Var beynimin içinde Alaaddin. Bir patladı çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim? Ben susarım, konuşur 9 milimetre. Takılamam Mako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle. Ben konuşur 9 milimetre. Takılamam Mako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak, valla tekte. Hepsine sıra gelecek, otur sıranı bekle.